Aslında Semih, ben havalimanında ilk bu aracı gördüğümde Freightliner'ın ne olduğunu bilmiyordum. Farklı bir marka mı? Acaba nedir ne değildir? Sonrasında tabii ki de Mehmet abinin yanına gittim. Mehmet abiyle ilk tanışmamız orada oldu. Sordum. Dedi ki ben bu panjuru dışarıdan aldım orijinal olarak. Ben görünce dedim ki Mehmet abi çok yakışmış araca dedim.
Hı hı.
Gerçekten güzel durmuş. Öyle bir muhabbete başladık. Sağ olsun yaklaşık 8 aydır muhabbetimiz var. Allah razı olsun. Bize o kadar çok güveniyor ki bugün anahtarını verecek seviyeye geldik. Bugün benden anahtarı istese ben de gözüm kapalı veririm yani kendisine. Allah razı olsun.
Ya yanlış anlaşılmasın, kendisi şoför çalıştırmıyor. Kendi aracında kendi çalışıyor.
Evet.
Yani normalde anahtarı da kimseye emanet etmez diyebileceğimiz birisi. Tanıdığımız kadarıyla, bildiğimiz kadarıyla bize olan güveni için Allah razı olsun diyebiliriz.
Tabii tabii. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce like atmayı unutmayın arkadaşlar. Özellikle abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmasınlar.
Tabii. Yorum, like, abonelik.
Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.